Şeyi merak ediyorum. Mesela sen şimdi Türkiye'de, yani ben kendi şöhretimden biliyorum. Şimdi şöhretli tanınmak, hani ekranlara çıktığı zaman bir çocuk, özellikle Atakan gibi olduğu zaman tanındın.
Evet.
Hani insanlar seni tanıdılar. Mesela bunu nasıl karşıladın? Mesela şunu merak ediyorum. İlk gece gittin yattın. Mesela bütün Türkiye seni o gün tanıdı.
Evet.
Ne hissettirdi bu sana?
Heyecanlandım.
Hı.
İşte çıktık falan, röportaj verdik.
Hı.
Öyle. Çok da böyle bir olaylı bir şeyler olmadı ama o ilk iki gün çok büyük yorgunluk oldu üzerimde. Çünkü hani bir yerden bir yere koşuşturdun, oradan oraya koşuşturdun falan filan derken yani çok büyük yorgunluk oluyor tabii o iki gün içinde.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ara verdik. Böyle röportaj yapmaya ara verdik.
Hı hı.
İşte öyle devam etti.
İç dünyanda ne hissettiğini çok merak ediyorum. Duygusal anlamda sadece yorgunluk.
Yorgunluk hissettim, başka bir şey hissettim. Yorgunluk tabii.
O kadar. Evet, heyecanlandım bir de.
Bir heyecan var bir de.
Peki bu iç dünyanda sana kendini iyi mi hissettirdi? Yoksa ne gerek vardı böyle bir şey dedin mi? Hani ben mutlu mesut yaşıyordum arkadaş. Sokağa çıktığımda hiç kimse işte beni böyle sevdin mi, bu
Sevdin mi yani bu süreci? Hoşuna gitti mi?
Yok.
hoşuna gitti mi? Ha?
Gitmedi.
Yok, ilk zamanlar çok fotoğraf çektiren oluyordu. Allah'tan şimdi azaldı onlar.
Azaldı mı?
Yoruldum diyor. Çok güzel. Yoruldum.
Evet.
Değişen yoruldum.
Siz stres yaşasanız işte o stres, yorgunluk falan onları yaşasanız ne hissedersiniz? İyi hissetmezsiniz. Ama öyle çok da kötü değildi yani.
Şimdi tabii büyüklerin bunu karşılamasıyla senin yaşındaki bir çocuğun bunu karşılaması onu daha da yorgun hissettirebilir ama ben sadece şey merak ettim.
Evet.
Mesela Küçük Prens ya da işte çeşitli kitaplara baktığın zaman şimdi senin içinde olgun bir ruh var. Öyle hissediyorum ben. Şimdi bu olgun ruh gün geçtikçe daha da olgunlaşacak. Duygusal anlamda mesela özel bir çocuk olduğunu düşünüyor musun? Sen özel misin?
Yani nasıl kastediyorsunuz? Özellikle kastınız neyse. Her çocuk özeldir.
Ama sen özel misin? Her çocuk tabii ki özeldir ama sen mesela işte okuduğun kitaplar, şimdi her çocuk özeldir ama benim kızım 11 yaşında senin okuduğun kitapları okumuyor.
Demek ki canı istemiyormuş yani ben.